Atakum Belediyesi tarafından yapılan ve hayırsever iş insanı merhum Cemal Yeşilyurt'un ismini taşıyacak yeni yaşam alanındaki çalışmalarda sona gelindi. Küçük Kolpınar Mahallesi'nde yer alan yeni yaşam alanında Atakum Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci'nin sık sık çalışmaları incelediği alanda yeni yılda açılış töreni yapılacak. Peyzaj çalışmaları tamamlanan ve toplamda sekiz bin metrekareden oluşan Cemal Yeşilyurt Yaşam Alanı'nın altı bin beş yüz metrekaresi yeşil alan olarak projelendirildi ve çimlendirme çalışması yapıldı. yirmi bir farklı türde yüz altmış beş ağacın dikildiği yeşil alanda beş bin adet de çalı yer aldı. bin beş yüz metrekarelik bölümde çocuk oyun ve spor alanları, spor amaçlı yürüyüş yolu, amfi, kafeterya ve ahşap oturma alanı oluşturuldu. Yaşam alanında ziyaretçilere Atakum'un eşsiz deniz manzarası eşliğinde çay ve kahve keyfi yaşatmak için kullanılacak elli metrekarelik ahşap binanın yapımı sürüyor.
Ben iki defa mı girdim? Nereden bilebilirim?
Aynı zamanda lavanta bahçesi ve lavanta bahçesi içerisinde yürüyüş yapılabilecek altı yüz yetmiş metrekarelik bir alanda ahşap yürüyüş yolu da oluşturuldu. Cemal Yeşilyurt Yaşam Alanı'nda çevre dostu sulama sistemi kullanılacak. altı bin beş yüz metrekarelik yeşil alanda geniş çim bölgeyi ve çok sayıda ağaç ile çalıyı sulamak için yağmur suları depolanıyor. kırk tonluk yağmur suyu depolama kapasitesiyle önemli oranda su tasarrufu yapılıyor.